Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Windows on birde lisansınızın süresi yakında dolacak ne demek sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizlerle izleyicilerimizle birlikte. Eğer Windows lisansınızın süresi yakında dolacak hatası alıyorsanız, e, burada aslında araştırmaya başladıysanız doğru yere geldiniz. Sorun Windows lisans bilginizin bir şekilde zarar görmüş olması. Bu uyarı genellikle aktivasyon yapılmış fakat sonra da donanım değişikliğine gidilmiş bilgisayarlarda ortaya çıkabiliyor. Ya da lisansınız belli süre için olabilir. Yani lisansınız eğer belli süre için alınmışsa burada aslında yapacağınız pek bir işlemde bulunmuyor ne yazık ki. Ee, burada aslında lisans ayarlarından lisansınızın durumunu kontrol etmeniz gerekiyor. E, lisans ayarlarını açıyorsunuz Windows on birde ve lisansınızın kullanım süresini buradan görüntüleyebilirsiniz. Unutmayın, burada sizin yapacağınız işlem, e, oldukça basit. E, yeni bir lisans anahtarı almak olacaktır. Yeni lisans anahtarı alarak ve girerek lisansınızın yakında süresi dolacak sorundan kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.